Ustalarım herkese kolay gelsin. Şimdi müşterimizden bize iki tane makinemiz geldi. Şimdi şöyle müşterimiz dedi ki ben bu makineleri sıfır aldım, daha önce hiç tamire göndermedim veya revizyon yaptırmadım. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu makineyi söktüğümde hemen şöyle göstereyim. Fabrikasyon bir hata da olmuş olabilir. Ama fabrikasyon olduğunu zannetmiyorum veya ustamız bilmeden yanında çalışan bir elemanı da yapmış olabilir. Şimdi bu kapak söküldüğünde içinde bunun bilyesiyle yayı vardır. Devir milinin bağlı olduğu mandaldan bakın, çıkan sese bakın. Bu sökerken veya sıkarken tak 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 makine vurunca devir atlaması yapmaz. Bu bilye ile mandal, bilye ile yayı içinde yoktu. Biz eksiklerini tamamladık. Ondan sonra ön kapak çekiç sisteminin tasının contası yoktu. Onu da tamamladık. Tetik keçesi değişti. Tetik orlinkleri değişti. Geldiğinde bu iki makinede havayı taktığında dönüyordu. Yani durmadan dönüyordu. Tetik tamamen iptal olmuş. Şimdi hemen sizler var şöyle testini yapalım. Ben komple revizyonlarını yaptım. Hemen şöyle ben testlerini yaptım zaten. Gördüğünüz gibi ustamıza hayırlı olsun, güle güle kullanmasını diliyorum. Aynı şekilde Osaka'nın da komple havayı taktığınızda şu anda boşa dönüyordu. Cayır cayır dönüyordu. Tetik keçesini, orlinklerini değiştirdik. İçinde şimdi Osaka'larda bu ayar kanalları vardır. Onların da orlinklerini değiştirdik. Şöyle bakım, revizyon komple işlem oldu motor kanatlarına. Gördüğünüz gibi. Ustamıza güle güle kullanmasını diliyorum. Herkese kolay gelsin.